Ayarlıyorsun. Çok öne vermeyin. Şöyle öne verdiğiniz zaman türbanın önünü çökertir. Hafif yarıdan geriye. Şuradan iğnele. Hayal tülle türban yapmak çok zevkli kızlar vallahi. Aynı şekilde bir tane parça daha al, o kalsın. Şöyle. Şuraya da şişi koy. Biraz öne al bunu. Çok gözükmesin öne. Çok güzel. Şimdi buraya da birer tane iğne tuttur. Dur kaşını. Şuraya da tuttur. Aynı mesafede olsun.
Böyle mi hocam?
Öbür yok, bu kalsın böyle, öbür parçayı koy. Çok aşağı indirme, çaprazını tam yap ki düz gelmesin. Dur. Bak şöyle. Biraz V gelsin. Şimdi orayı da aç. Tekrar. Getir. Tam orada. Şimdi bu parçayı sarkıttık ya. Bunu böyle ayarlıyorsun. Fazlasını şöyle bitiriyorsun.
Hocam yine başlangıcını verebilir miyim?
Geliyorum. Şuraya da Esma yine tutturuyorsun, ayarlıyorsun. Geldim. Şimdi öne böyle verdiğin zaman türbanın önünü çökertir. Bunu yapma, tamam mı?
Hı hı.
Biraz geriden başla. Şöyle hafif çapraz şuradan bitiriyorsun. İkinci parçanı al, bu kalsın.
Hocam bu böyle mi?
Mesafesini vererek biraz indir. Bu niye kalktı? <laughs> Dur, bunu yapmamışım. Türban önden havaya kalktı. Alttakini tutturmamışım galiba. Bu iğne dur, çıkar. Gevşet biraz orası. Tamam. Tamam, şimdi katla onu biraz kaydır onu aşağıya. Ay. Şöyle fazlasını bu tarafa şey yap. Uzun geldi. Şöyle. Evet, güzel. Oradan bitti. Şişkin şişkin durmasını istiyorsanız hayal tülü çok çekmeyin, germeyin. O zaman hafif şişkin gelir. Ama drapen çok böyle şey dursun istiyorsan da iyi yapıştırın. Tamam. Şimdi ikinciye geliyorsun buraya. Şu. Önce üstü yapayım.
Renkli renkli gelin başları. Evet, güzel. Evet, bu var. Ha tamam, doğru. O tarafa koyuyorsun çaprazını. Evet, çok güzel. Bunların aralarına simli payetli şeyler, kumaşlar oluyor. Mesela atabilirsiniz gelin başlarında. Bir çaprazına ondan kullanabilirsiniz. Daha şey durur böyle. Işıltılı. Var burada elimde. Mesela şöyle kumaşlar gelin başı için aralarına bak.
Atayım.
Evet, atabilirsin.
Onu atayım mesela.
Bu yeterli zaten atsam bile. Şöyle önce bu tarafı yap. Şuradan şey yap. Orayı da katla koy. Yeterli.
Merhabalar, yemek sizin mi?
Evet.
Buse'cim versene. Şimdi bunun üstüne devam.
Şuraya Güzel. Oradan cüzdanımı da verir misin? Orada. Sen ablam nerede?
500.
Vereyim ben buradan.
Tamam, gerek kalmadı.
Kaç
49 500.
Gel oğlum bize.
Kaç tane oldu? 4 tane zaten kesmiştik. 1, 2, 3, 4.
Tamamdır, bereket versin.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Şimdi kapatmaya fazla kesmedik ya.
Afiyet olsun.
Hani yeterli.
Güzel oldu.
Şimdi kapatmaya geldik.
Belli düşünüyordum.
Bir parçasını şurayı kamufle etmemiz lazım.
Hızlı geldim.
Mesela ben ne yapıyorum?
Midye almasını Ben de.
Bunu hepsini kesiyorum. Hani gelin başından, şimdi siz model çalışacağınız için kesmeyeceğim. Gelin başı çalışırken bunları kesin, kaba durur.
Ben keşke bırakın galiba.
Evet.
Şuraları kesin, tamam mı? Atın çöp, çöp o zaten.
9502.
Şuradan iğne atalım. Şöyle.
9500.
Şimdi şuraya bir parça kullanacağız. Orayı kamufle etmem lazım. Şöyle kol boyu kullanıyorum. Şu kadar yeterli. Şurayı kapatmamız lazım. Şöyle iğnele. Şuradan da iğnele.
Şuraları böyle kapat. Şöyle. Güzel. Yani çok güzel oluyor. Bebeğinizin de ellerinize sağlık. Biz yemek yiyoruz. Evet. Şöyle kalsın. Geldik kapatmaya. Şimdi bir söz başı geldi. Böyle renkli. Arkasını iki tane teknik göstereceğim kapatma. Duvaklı veya duvaksız.
Arkasını kapatayım mı?
Normalde söz başında 4 metre istiyoruz. Nişan başında. Kalanla da komple kapatıyoruz. Kapatırken nasıl kapatıyoruz? Bunu incelterek şu şekil kapatıyoruz. Kalanı ucunu sarkık bırakıyoruz. Ben şimdi buradan bir tane duvak çıkartmam lazım. O yüzden bunun yarısını duvak kullanacağım. Diğer yarısını da kapatmada kullanacağım. Tekniğini gör diye. Ortadan böl. Bunu duvak olarak kullanacağız. Şimdi şunu açıyoruz. Sen de arkayı kamufle et. Orayı aynen şöyle. Aç bunu hepsini. Tamamen. Uzunlamasına al. Şimdi böyle ortadan ikiye katla. Gel.
Bırakayım mı hocam?
Orayı bırak yere. Şimdi şu iğneyi buradan alacağız. Buraya normalde silikon damlatıyorum. Yapıştırıyorum. İğnenin görünmemesi lazım. Sıcak silikon almanız lazım kızlar. Kırtasiyelerde de var. Her yerde satılıyor. Çünkü hayal tülde sıcak silikon çok kullanıyoruz. Kaymasın diye bir tane iğne böyle tutturuyorum. Sonra onu alacağım. Şimdi al yanını kapat bunu. Şöyle ayarla ilk başta. İki yanı birleştir burayı. İster kıl çıkart, ister iğne tuttur. Tekrar açacaksın ya.
Bunu kapatamadım ben.
Tam geldim. Şöyle zaten beyaz. Normalde şunları hepsini kesiyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Gelin başı yaparken bunlar çöp oluyor. Ben şu an tekrar başka model çalışacağımız için ben kestirmeyeceğim.
Şöyle tutturacağız bunları. Şöyle. Şöyle toparladım. Ama kestiğin zaman kafan karışmaz. Şimdi öbür parçan nerede senin beyaz? Kalanlar orada, getir.
Kimdi hocam?
Sar. Hani sabah ben size nasıl nişan modelinden gösterdim ya Janjan'da. Aynı modeli kapat. Bu kalan da böyle arkadan duvak gibi salık kalıyor. Şöyle istiyorlar ya.
Buyurun.
Söz başı, nişan başı. Sen de ortadan bunu böl. Şimdi bir parça burayı kapatmaya gerek var mı? Gerek yokmuş fazla. Çok az. Şurası. Şöyle kamufle ederiz. Çok az oraya bir parça kullanacağız. Şöyle. Şu kadar kes. Makas. Makas burada. Al. Bunu bir de aksesuar kullanıyorsun, bitti. Sıcak silikonu nerelere kullanıyorsun? Şuralara. Şuralara kaymasın diye belli yerlerine.
Hı hı.
Bir de aksesuar takıyorsun. Spreyimizi sıkıyoruz. Ondan sonra şişimizi alıyoruz.
Peki şey bu duvak hocam?
Bu böyle bir model.
Hı hı.
Bir de bunun duvaklısını yapacağız. Duvaklı yapmamız için bunu kesiyorsun, atıyorsun kalanı. Ama duvaklı istiyor, böyle istiyorsa enseden, daha kabarık duvak istiyorsa şuradan da duvak tutturabilirsin bir parça. Kalan böyle kalıyor. Söz başı, nişan başı şimdi böyle kullanıyorlar.
Hı.
Daha kabarık da yapabilirsin onu. Ama buradan duvak istemiyor, üstünde istiyor. O zaman bunu dökeceğiz. Üstüne taktığımız zaman da gelin başı olacak.
Üstüne nasıl yapalım hocam?
Bunu açıp dikeceğiz. Ben şimdi size iğne iplik vereceğim. Bunu 2 metre düşün. Duvağı 2 metreden yapıyorum. Şu an elimdeki 1 metre. Çünkü kumaşımız 4 metre olduğu için şöyle dikiyoruz.
Sanırım 6 metre isteyeceğiz değil mi hocam? Öyle duvaklı yapmak isteyen.
Gelin başlarında ben 6-7 metre istiyorum. Yere kadar uzunluk istiyorsa duvağı. Normal standart ölçüde istiyorsa da 5 metre yeterli geliyor.